Bülten Özel'den herkese merhabalar. otuz Ekim haftasında dünyada yaşanan gelişmeleri aktarmak için yine karşınızdayım. Bültenimize yine maalesef İsrail'in Gazze'ye karşı bitmek bilmeyen saldırı haberleriyle başlıyoruz. İsrail ordusu yedi Ekim'den beri Gazze'yi vurmaya devam ediyor. Saldırılarda binlerce sivil ölürken on binlercesi de yaralandı. Bölgede bir milyondan fazla Gazze'li yerinden oldu. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı İsraillilerin saldırılarında ölenlerin sayısının son yirmi dört saatte iki yüz altmış bir artarak dokuz bin dört yüz seksen sekize yükseldiği ve ölenlerin üç bin dokuz yüzü çocuk, iki bin beş yüzü kadın açıklamasını yaptı. İsrail'e ait insansız hava aracı son olarak da Hamas'ın lideri İsmail Haniye'nin Gazze'deki evini füzeyle vurdu. İsrail ordusu Gazze'de bir camiyi daha bombaladı. Gazze'deki hükümetin medya ofis başkanı olan Selame Maruf, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada İsrail işgal güçlerinin Gazze kentinin batısında El Ketibe bölgesinde yer alan Şeyh Zayid Al Nahyan Camisi'nin bombalandığını söyledi. Maruf, bugün vurulan üç caminin ardından İsrail güçlerinin Gazze şeridindeki saldırılarında elli beş caminin tamamen yıkıldığını, yüz on iki caminin ise farklı şekillerde hasar aldığını belirtti. Mısır resmi haber ajansı MENA'ya göre Mısır Sağlık Bakanı Halit Abdülgaffar düzenlediği bir basın toplantısında abluka altındaki Gazze şeridinden günde kırk elli yaralının Refah sınır kapısı üzerinden ülkeye geçiş yaptığını söyledi. Yaralıların sınırlara yakın hastanelere nakledildiğini kaydeden Abdülgaffar, çok daha fazla hastayı tedavi edecek güçlerinin bulunduğunu ancak bunun sadece karşı tarafın inisiyatifine bırakıldığını söyledi. Açıklamasında belirttiği karşı taraf ifadesini kullandığı kişilere ilişkinse hiçbir net bilgi vermedi. Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said, Tunus resmi televizyon kanalında bir halka sesleniş konuşması yaptı. Tunus Halk Meclisi'nde görüşülen İsrail'le normalleşmeyi suç sayan yasaya ilişkin açıklamalarda bulunan Said, normalleşmeye karşı tutumumuz sabittir. Sabit olmasaydı bu Filistin halkına ihanet olurdu ifadelerini kullandı. Dünyanın her yerinde depremler yaşanmaya devam ediyor maalesef. Nepal'in Jumla bölgesinin kırk iki kilometre güneyinde beş nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Akşam saatlerinde meydana gelen depremde yüz yirmi sekiz kişi hayatını yitirdi ve çok sayıda da yaralı var. Yetkililer ölü sayısının artmasını beklediklerini belirterek birçok yerle iletişimin de kesildiğini kaydetti. Eski A B D Başkanı Donald Trump'ın avukatları müvekkillerine ilişkin iki bin yirmi seçimleriyle ilgili konuşma yasağının kaldırılması için bir başvuruda bulundu.
Trump'ın avukatları başkent Washington'da Kolombiya Temyiz bölgesinde yaptıkları başvuruda eski başkanın tanıklar hakkında konuşma yasağına itiraz etti. Konuşma yasağına itiraz eden Trump dilekçesinde Amerika tarihinde hiçbir mahkeme bırakın A B D başkan adayını kamuda suçlu bir sanığa bile konuşma yasağı vermedi dedi. Bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki hafta aynı günde, aynı saatte ve aynı yerde dünyada yaşanan sıcak gelişmeleri aktarmak için yine karşınızda olacağım. Sağlıcakla kalın.